İbrahim Hakkı Hazretleri şu okuyacağım ayet-i kerimeyi var ya, beyt haline çevirmiş. Beyt halinde söylemiş şu ayet-i kerimeyi. Hangi ayet? Ve men yettekillâhe, kim ehli takva olursa, Allah'a güvenirse, dayanırsa, yec'al lehu mahrecen, Allahu Teala ona sıkıntı ve darlıklarından bir çıkış yolu açar. Yec'al lehu, onun için yapar mahrecen, bir çıkış yolu. Ve yerzukhu ve yerzuku min haythu la yahtesib. Ummadığı yerden de onu rızıklandırır. Men ve selva nereden geldi? İsrailoğullarına kudret helvasıyla bıldırcın eti nereden geldi? Nereden? Gökten geldi. Sebepsiz. Bir düşünün hele, bir tefekkür edin. Çöldesen su bile yok, ağaç yok, bir şey yok. Bulunduğu bölge her gün adam başı bir baksan böyle bir bıldırcın eti düştü, bir de helva düştü. Pat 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 yağmur yağar gibi. Rabbil alemin. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Ummadığı yerden onu rızıklandırır. Keme var ya, keme. Keme. Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor. Keme de Allahu Teala'nın kudret helvası gibi sebepsiz yarattığı bir şeydir. Kökü mökü yok, hiçbir şey yok. Kendiliğinden çıkıyor. Allah'ın sebepsiz yarattığı bir şeydir. Men, yani o kudret helvası gibi sebepsiz yarattığı bir şeydir. Ve devamında da diyor ki kemenin suyu gözlere şifadır. Kemenin suyu gözlere şifadır. Suyunu sıkacaksan gözü ağrıyan gözüne sürecek. Hadis-i şerifte buyuruyor Efendimiz. Ve yerzuku min haysu la yahtesib. Ummadığı yerden onu rızıklandırır. Evet.